Korkuyorum seninle geçtiğimiz yollardan geçmeye. Çünkü biliyorum bizim mutluluk hayalleri kurup bir gelecek düşlediğimiz o yollarda sen şimdi başkasıyla yürüyorsun. Söylesene, söylesene bana baktığın gibi mi baktın ona da? Benimle kurduğun düşleri onunla süsledin. Ben sensizliğe gözyaşı dökerken sen onunla mutluluğu kanatlandırıp gökyüzüne fırlattın. Bunları düşündükçe bitiyorum. Ve dönüp geçmişe, geç kalmışlığıma bir daha yanıyorum. Bu solgun yüzdeki ben miyim, hak ettim mi diyorum. Ve yine yıllara ve kendime susuyorum. Susuyorum.
Çıktın sen karşıma, bak neler.